Merhaba çok kıymetli izleyicilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şu an saatler iki, öğlen iki buçuk civarında seyretmekte. Fakat bu videoyu her zamanki gibi akşamüstü ya da akşam vakitlerinde ya da gece vakitlerinde izleyeceğinizden dolayı hepinize iyi akşamlar şimdiden. İlk önce yıkama parfümüyle başlıyorum. Çok az miktar A B C Botanik September Sun, Eylül Güneşi. Yıkama parfümüm hazır. Yünlüleri yıkıyorum değerli izleyiciler. Şimdi Yumoş'un sıvı deterjanından ekledim. Çok az. Biraz da mor bir dokunuş olması için, biraz da menekşe ve şeftali dokunuşu olması için çok azıcık Domol. Şu şekle bir bakın. Şunun güzelliğine. Şeffaf ve şu daireleri görebiliyor musunuz? Bir bakın. Süper. Evet, makinemin kazanına deterjanımı koydum. Makinemi açayım. Hassas İpek programı. İçerisine çamaşırlarımı da atayım. Bu videoda sizlere yıkamayı göstermeyeceğim. Sadece yıkamanın başını gösteriyorum. Yıkama, e, durul, durulama aşamalarını ve son sıkma aşamasını gösterip videomu sonlandıracağım değerli izleyiciler. forty degrees eight hundred extra rinse, extra spülen, start. Sadece sıvı deterjan ile.
Şimdi geçelim yumuşatıcılarını elbette eklemeye. Yumuşatıcılarım Klorak sarı çiçekler. Yumuşatıcımı ekliyorum. Klorak sarı çiçekler ve Yumoş Lilyum. Kuschelweich Blau. Hem meyveli hem de ferah bir koku. Durulama aşamalarında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yıkama parfümünü ekleme vakti. Bol bol köpürmüş. Hatta birazcık daha yıkama parfümü olarak Şöyle. Oo, suyunu boşaltmaya <laughs> başladı. Neyse, yıkama parfümüm de burada durdu. Evet. First rinse. Hassas ipek programında durulama suyunu çok bol şekilde alıyor. Yünlü çamaşırlara bir havuz partisi yaptırarak durulama işlemi yapıyor.
Gördüğünüz gibi Domol o kadar böyle köpürüyor ki yıkama parfümü bile Domol'u zor bastırıyor. Az miktar Domol sıvı deterjan koymuştum. Şu köpüğe bir bakın. Şöyle bol bol parfümlü olsun. Ekstra parfüm. Evet. Şu an çıkacak olan sonucu çok merak ediyorum. Yumoş'un kendine ait o özel kokusu, Domol'un kokusu, Kloraks sarı çiçeklerin kokusu, Yumoş mavi yumuşatıcının kokusu. Dördünün birleşmesi artı üzerine A B C Botanics September Sun Eylül güneşini de ayrıyeten onun kokusu da birleştiğinde o kokuyu şu an çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir koku ortaya çıkacak.
<laughs> Akvaryum gibi, şuna bir bakar mısın? Akvaryum. Süre yirmi dört dakika. Evet, o her zaman duyduğunuz köpeğin sesi, komş-, komşumun köpeğinin sesi. Şimdi kısa bir ara. Evet, şu an suyunu boşaltıyor. İ-, İkinci durulamaya geçecek. Suyunu hemen boşaltır boşaltmaz çok çabuk içerisine durulama suyunu almaya başlıyor, göreceksiniz. Evet, şöyle sanki sıkmaya geçecekmiş gibi yapıp hemen su alıyor.
Suyunu alsın, tekrardan geriye geleceğim. Evet, şimdi havuzu dolduruyor yine önüne. İkinci suyu daha berrak. İkinci durulamanın suyunu boşaltması. Bu seyyar satıcılardan doğru düzgün video çekemiyorum. Sürekli bir seyyar satıcılar. Evet, şu an şelaleden Yumoş'un mavisini ve Klorak sarı çiçekler yumuşatıcısının aktığını gördünüz.
Kalan süre on dört dakika. on üç oldu şimdi. Böyle parça parça yumuşatıcı gözünde hiç yumuşatıcı kalmaması için parça parça yumuşatıcı alarak yumuşatıcı gözünü temizliyor. Şimdi tekrar alacak. Eli kulağında. Süre on bir dakika. Sıkma aşamasına geçeceği zaman görüşeceğiz.
Evet, şimdi sıkma aşaması. Telefonum flaşı kapattı değerli izleyiciler. Ee, telefonum her an kapanabilir. Umarım sıkma aşaması ve sıkma. Yavaş yavaş sekiz yüz devire çıkıyor. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Güzel yorumlarınız, desteğiniz, ilginiz, sevginiz için hepinize çok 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 minnettarım. Ve şimdi gevşetme. Sıkma aşamasından sonra en sevdiğim yer.
Ve end. Bip bip. İşte bu kadar. Şöyle yumuşacık. Sepetimi de indirdim. Evet. Misler gibi hem ferah hem de meyveli ve sarı çiçek kokulu çıktı çamaşırlar. Gayet çok çok güzel. Gayet hoş bir koku. Evet. Şimdi makinemi de kapatayım. Evet. Hoşça kalın. Bye.